Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, araçlarınızdaki parçalara tek tek değinmeye başladık. Ee, evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz malzemeyi çoğunuz tanırsınız. Buji kablosu. Şimdi buji kablosu arkadaşlar. Buji kablosunun arızaları nelerdir? Ee, işte motorunuz e, teklemeli e, çalışıyorsa veya e, ateşleme diye bir pistonda daha az seviyede gözüküyorsa bu parça arızalanmıştır arkadaşlar. Bu parça arızalanmıştır. Normalde bu parçanın bakır alaşımlı, biraz daha bakır alaşımlı olması lazım. Bu gördüğünüz yan sanayi bir parça olduğu için ben özellikle yan sanayisini aldım geldim. Yan sanayi kullanmayın diye size rica ettiğim zaman her zaman e, nedenini de anlatacağım şimdi arkadaşlar. Şöyle şurayı açabilirsem, e, elimde biraz yağlı. Heh. Şimdi arkadaşlar bu parça e, nasıl bozulur? E, ya bir yerinde bir kopukluk vardır veyahut da işte şuralarda falan, ama bu gördüğünüz parçada bozukluk yok. Ama aracı aşırı şekilde titretiyordu bu parça. Onun için çıkartıldı. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Bakın içine doğru gösteriyorum size. Beyaz e, bir e, sacdan yapılmış malzeme. Bujinin e, şey e, pardon e, buji diyorum. E, bobine geçen parça, bakın görüyorsunuz. İçi de e, siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Aynı e, beyaz e, sacdan yapılmış bir malzeme ve bunun kablosu da arkadaşlar beyaz e, kablo ve artık yavaş yavaş çatlamaya patlamaya başlamış. Şimdi bu yan sanayi bir buji. Elektrik iletimi normal orijinal parçasına göre daha az olan bir kablo. Şimdi bunun e, iyisini nasıl anlarız arkadaşlar? Bakın. Bunun iyisini nasıl anlarız? Hem yumuşak olması lazım arkadaşlar, böyle kırılmaması lazım. Tamam mı? Böyle bıraktığınız zaman eski haline gelecek geriye. Ama bu gelmiyor dediğim gibi. Bak, baktığınız gibi şöyle sıkıyorum bırakıyorum. Bak eski haline gelmiyor. Şimdi kalitelisini böyle anlayabilirsiniz. Bu birinci şey. İkincisi de bu işlerinin arkadaşlar ne kadar sarı o kadar iyidir arkadaşlar. Yani ne kadar alüminyum alaşım şey pardon e, bakır alaşımı fazla, ateşlemeniz o kadar iyidir. Çünkü en iyi iletken altındır arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. Ondan sonra bakır gelir. Ondan sonra işte alüminyumdur, şudur budur sırayla devam eder. En son demirdir arkadaşlar. E, sac kullanırsanız bunda yan sanayi malzeme, ondan sonra aracınız hem daha çok yakacak hem de işte titreme falan yapacaktır. E, ben buji kablosunu değiştirdim ustam. E, sorunum düzelmedi. Böyle bir buji kablosu aldıysan düzelmez arkadaşım. Gidip orijinalini alacaksın ya da orijinaline yakın kaliteli bir malzeme alacaksın. Böyle tutup da e, şöyle göstereyim size.
Böyle tutup da e, sacdan yapılmış bir e, girişleri, kulakları sacdan yapılmış bir malzeme alırsan tabii ki düzelmeyecektir. Yani bu konuyu da özellikle e, dikkate alın. Kablo önemlidir. Yani bunu da size e, bilgi olarak paylaştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi akşamlar.